Evet, merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde bir parametrenin bir sayfadan başka bir sayfaya nasıl iletileceğini görmüştük. Şimdi bu dersimizde de bir redirect ve olmayan bir sayfa olduğunda ne yapacağımızı, yani web'deki 404 sayfası gibi bir sayfaya yönlendirme işlemlerinin nasıl yapılacağını göreceğiz. Şimdi ilk olarak göreceğimiz şey redirect işlemi. Redirect ne demek arkadaşlar? Bir yere yönlendirme demek. Bunu daha çok ne yapıyoruz? Belli şartlara göre bir sayfaya yönlendiriyoruz ya da başka bir sayfaya yönlendiriyoruz. Bunun en bariz örneği veya en açıklayıcı örneği, eğer bir kullanıcı giriş yaptıysa mesela ne yapsın? Atıyorum home sayfasına gitsin veya kullanıcı hiç giriş yapmadıysa login sayfasına girsin gibi bir önermemiz olabilir. Bunu yapacağız arkadaşlar. Daha sonra olmayan bir sayfaya da istek attığımızda nelerle karşılaşacağımızı göreceğiz. Bunu hemen simüle edelim. Öncelikle arkadaşlar login sayfamızda bir formumuz olmadığı için, oradan verileri alıp veya bir database'e bağlanmadığımız için burada kısa bir simülasyon yapacağız. Hemen diyorum ki bir değişken tanımlayacağım. Final is auth eşittir true olsun. Yani bir kullanıcı giriş yapmış olsun. Burada neyi kullanacağız arkadaşlar? Redirect fonksiyonunu kullanacağız. Redirect'e geldim. Redirect benden neyi bekliyormuş arkadaşlar? Bir tane context, bir tane de state bekliyor. Hemen geliyorum. Bir tane context veriyorum. Bir tane de state'imi veriyorum. Daha sonra açıyorum parantezlerimi. Şimdi evet, yapay zeka zaten verdi. If is auth, yani giriş yaptıysa return home con demiş. Yoksa null demiş. Biz bunu null demeyeceğiz. Yoksa slash login diyelim. Slash login diyebiliriz. Şu şekilde. Evet. Şuna da diyelim ki merhaba kullanıcı diyelim. Bakalım ne oluyor. Şimdi <clears throat> yeniden başlatıyorum. Evet. Exception verdi. Merhaba kullanıcı home slash'ta bulunamadı dedi. Şöyle yapalım. Sadece merhaba dersek bu sefer ne yapacak?
Yeniden başlatıyorum. Bu sefer de merhabayı bulamadı dedi. Şöyle yapalım. Acaba bundan mı oluyor? Bakalım. Home name'i alıyor aslında. Hemen şöyle bir gidelim. Login'den sonra şöyle yapalım. Şurayı bir açalım önce. Şuradaki username acaba eziyor mu diye düşündüm. Şunu ne yaptık? Şunu açalım. Şunu kapatalım. Routes name home. Niye hata verdi? Routes name home. Allah Allah. Go name it app routes'tan name. Şunu almadık. Ctrl S diyelim bir daha. Yeniden bir dönelim. Evet, şimdi buraya gelelim. Şu merhabayı bir daha yazalım. Gönderdim. Evet. Merhaba Yakup diye yazarsam ne olur? Hemen tekrar gönderiyorum. Bir boşluktu. Evet, orada hata veriyor. Niye hata veriyor? Alt tire Yakup diyelim. Boşluk olduğundan dolayı hata veriyor olabilir. Evet. Boşluk olduğundan dolayı hata veriyormuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın ne oldu? Öncelikle isAuth'umuz true olduğu için direkt buraya geldi. Şöyle false olsaydı, yani bu kullanıcı giriş yapmamış olsaydı bu sefer de ne yapacaktık arkadaşlar? Direkt bizi login sayfasına yönlendirecekti. Bakın login'e yönlendirdi. Bastım. Evet. Home'a gitmiyor. Niye? Çünkü şurada ne dedik arkadaşlar? Is auth'sa dedik. Ondan dolayı home'a gitmediğini görüyoruz. Evet. Bunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar redirect işlemini. Redirect işlemini yaptıktan sonra bir de hata yönetimine bakalım. Şunu siliyorum. Redirect'i. Çünkü auth olmadığımız için gidemeyeceğiz. Bu sefer işler karışmış olacak. Diyoruz ki error builder. Error builder da bizden ne istiyor yine? Bir tane context, bir tane de state istiyor. Hemen return ne diyelim? Error page olsun. Evet, böyle bir sayfamız şu an yok. Geliyorum hemen screens'te bir tane Error page nokta dart oluşturuyorum. Hemen bir tane stateful widget olsun. Error page diyelim. Material import edelim. Şuna da bir tane scaffold ekleyelim. Scaffold'umuzda sadece bir şey yapmamıza gerek yok. Bakalım ne demiş. App barımız center title elevated. Şuna gerek yok. Evet, go back falan demiş. Buna da şöyle diyelim. Tamam. Evet, burada da ne olacak arkadaşlar? Şunu da import edersek hatamız gidecek. Ctrl S dedim tekrar. Şimdi baktığımızda olmayan bir sayfaya gitmek istediğimizde bu hatayla karşılaşmam gerekiyor. Mesela contact sayfasına geldim. Şöyle contact path'ini düzenliyorum. Şimdi contact path'ini düzenlediğimizde biz ne yapmıştık? Home'dan gitmiştik. Push name demişiz. Name'i değiştirmediğimiz için şu şekilde contact'a gitsin. Bakın, bu contact path'i yok. Sonunda T'leri artırmıştım, malum biliyorsunuz. Burada contact'a geldiğimizde error'e gitmesi lazım. Login'deyim. Bastım. Deneme. Bastım. Bakın, error page'e geldi. Go back zaten çalışmıyor, onu bağlamadığımız için. Ama gördüğünüz gibi push'ta gittiğimiz için bura çalışıyor. Evet. Aslında burada şöyle diyelim. Error page yerine 404 page'de diyebiliriz. Tekrar başlatıyorum. Login'deyim. Home'a gittim ve 404'e attı. Böyle bir rota olmadığı için. Evet arkadaşlar. Redirect işlemi ve error handling işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Go Router'da söylemek istediklerim bunlar da arkadaşlar. Bir de şu var. Ona da bakabiliriz aslında. Go Router'da şuraya bir gelelim. Builder metodumuzun yerine şöyle yapsak. Mesela şunu contact diye tekrar düzeltiyorum. Home'a geliyorum. Contact zaten. Şuna geldim. Ctrl S dedim. Şurada ne diyelim? Bakalım burada ne vardı? Builder, Page Builder diyelim mesela. Page Builder. Evet. Page Builder'da da şu şekilde geliyorum. Bir açalım. Diyelim ki Yok, Cupertino tarzı yapalım. Cupertino page route mu? Bakalım hemen. Evet. Şöyle diyelim. Return Cupertino page. Evet. Cupertino page'de ne yapsın? Nereye gidecekti? Contact page. Aslında bu şekilde olması lazım. Evet. Bir deneyelim hemen. Ctrl S dedim. Kaydettim. Yeniledim. Login'deyim. Denemeye geldim. Bakın, contact page'e gelirken sağdan sola doğru ekranın kaydığını görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Bakın, login'deyim. İçeriden dışarı doğru çıkıyor. Bu Android yani Material Design'da kullanılıyor. Bakın, şimdi öyle olacak. Evet, deneme geldi. Sağdan sola doğru sayfanın kayması da Cupertino tarzı bir açılış. Evet, bu şekilde, yani iOS tarzı bir açılış. Bu şekilde sayfalarımıza da değişik şekillerde animasyonlar verebiliriz veya değişik şekillerde açılmasını da sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, göstereceklerim bunlar da arkadaşlar. Son göstereceğim de buydu. Go Router ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.